Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Hoş geldiniz YouTube kanalıma. İyisinizdir inşallah. Ee, ben bugün e, şey e, kıymalı etli, işte etli gözleme yapacağım. Kaşarlı gözleme, yarısı kaşarlı e, olacak, yarısı da etli olacak. Bugünkü menü bu. Ee, bakalım inşallah yaparım. İşte bir de bu e, şey kaşar ve sucuk karışık. Yarısı böyle, yarısı öyle olacak. E, gözleme yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, başlayalım. Şimdi hamurunu önce iç malzemeyi hazırlayayım, sonra e, hamurunu yapayım. Tuzunu atayım. Bismillahirrahmanirrahim. Tuzunu bırakayım. Soğanı, iki, iki baş soğan doğradım. Çok büyük de olmasın, çok küçük de olmasın, normal. Bunları böyle şey yapayım, sonradan pul biber de e, karabiber de içine ekleyeceğim. Bunları biraz böyle harmanlayayım. Ondan sonra pul biberini atayım. Bir de karabiber atacağım. Bismillah. Çok değil yani, kaşığı küçük ya. Yani bir de karabiber. Çok olmasın. Şunları bir alayım kenara. Şimdi bir de su ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu biraz e, su ekleyeceğim. Bu biraz cıvık olsun arkadaşlar. Sade olmuyor. Topak topak kalıyor gözleme içinde. Bu böyle biraz cıvık yapmam lazım. Şimdi cıvık olsun ki cıvık olacak böyle. Bu nasıl nasıl olacak, su eklediniz diyeceksiniz şimdi. E, bunun usulü böyle. Eğer su hani susuz yapanlar da var da öyle güzel gelmiyor. Biraz daha topaktır o. Biraz daha biraz daha olsun.
Evet, daha güzel geliyor. Az bir şey daha su ekleyeyim. Çünkü biraz daha ihtiyacı var suya. Hı, tamamdır galiba. Hadi. Arkadaşlar iç malzemeyi hazırladım. Heh. Şimdi bu burada beklesin. Ben şimdi de hamurumu yoğurayım. Arkadaşlar biraz da e, çörek otu bırakayım. Hani e, faydası vardır. Faydalıdır bilir çok Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun kırk bir çeşit her şeye şeysi varmış yani. Ölüm, ölümden hariç e, her şeye şeysi var. Faydası, şifa niyetine ona atıyorum içine. Biraz da tuz. Bismillah. Tuzlu. Biraz yumurta yumurta da kırayım dedim. Şurada olsun. Bir de yağ alayım. Yağını az. Arkadaşlar tuzunu attım. Biraz şeyi tuzunu şeyini karıştırayım, içine girsin. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de yumurtasını. Yumurtayı da yıkadım, helal ettim. Bir de bir bardak süt. Süt de yumuşatıyor arkadaşlar. O yönden bırakıyorum sütü. Ee, bir de yağ, yağ bırakayım. Azıcık bir bu kadar yağ bırakayım yeterli. Bismillahirrahmanirrahim. Tuzunu da attım. Her şeyi attım, bıraktım içine. Şimdi yavaş yavaş yumurta olsun. Bunu böyle güzelce yoğuracağım. Güzelce yoğuracağım. Sonra mermerin üstünde iyice böyle şey olsun diye, güzel daha hamur güzel gelsin, güzel açılsın diye. Bunun içine maya bırakmadım. Mayasız da olur ya mayasız, mayalı da olur, fark etmez. Herkes nasıl arzu ederse öyle yapar.
Temiz güzel yoğurdum. Şimdi burada da bakın güzelce ne şey yaptım. Burada biraz kendine gelsin iyicene, belki açılması güzel olur. Kıvamına geldi yani. Arkadaşlar bu hamur çok ne yumuşak olacak ne de kuru, kuru olacak. Yani böyle güzel zaten görüyorsunuz böyle bak yumuşak, çok güzel tam kıvamındadır. Bak ele de yapışmadı daha şeyine geldi yani. Kıvamına geldi. Şimdi ben bunu güzelce ne şey yapacağım. Bunu kesim. Bismillah. Burada tabaka bırakayım, dolaba bırakayım. Burada güneşte sıcakta ben bunu yapana kadar bu erimesin. Hamur kendini salıyor ya. Bismillah. Çok büyük açmayayım, tavam da, tavama göre yapacağım. Çok büyük olmasın, çok da küçük olmasın. Arkadaşlar bir de bir ekmek şey sacı aldım da dur bakalım onu da deneyeyim bakayım hele acaba nasıl olacak ocağın üstünde. Bazen insan bir yere gidip piknik miknikine orada lazım olur belki diye aldım. Onda e, saç tava da yapılır. Ondan sonra şey de yapılır. Ee, böyle gözleme de yapılır, gözleme. Gözleme yapılır ondan sonra e, yani yağlı ekmek hepsi olur. Bunları, bunları böyleydim. Leğene bırakın sonra da daha açayım. Kıymalı bir de kaşarlı sucuklu yapacağım.
Fazlasını alayım. Zaten çok fazla fazlası yok. Bunu şimdi ocağın üstüne, üstündeki unları geçsin iyicene. Arkadaşlar ilk gözlemeyi bıraktım. Bu e, orta ateşte olsun. E, sonradan da altını açabilirsiniz. Kendi şeyinize bakın. Arkadaşlar bir de bunu da göstereyim. Arkadaşlar bir de ben bu sacı aldım. Bunda saç tava da oluyor. Bir de e, gözleme de yapılıyor. Bir aldım deneyeyim, bir deneyeyim bakayım. Eğer memnun kalırsam sizlere de söylerim. Sizler de alan olursa alsın kendine, güzel olursa. Kullanışlı bir şeyse. Bakalım buraya bırakırım, burada yaparım. Hı, şöyle yaparım yani bakalım. Havaya göre açıyorum. Arkadaşlar çok büyük de açmıyorum yani. Çünkü gerek yok. Şeye göre, tavayın boyutuna göre açmak zorundayım işte. O çörek ortalarda içinde belli oluyor, güzel oluyor yani. Peki. Biraz bol koydum. İç harcım çoktur. Mesela. Tamam.
Böyle yapayım ki kapansın, dökülmesin diye şöyle yapıyorum. Hı. Azıcık yağ döktüm. Bir de bunda deneyeyim. Bunda da bunu denemek için bıraktım. Bir bakayım hele nasıl oluyor. Eğer güzel gelirse kullanırım, yani kullanışlı bir şeyse. Ha dedim bazen insan hani bir yere gittiğinde piknik miknik lazım oluyor, aldım bunu. İcap ediyor o da. Ona da ihtiyaç var. İnşallah kullanışlı bir şeydir. Çok da şey yapıyor, nedir adı? Ee, içinde yumurta süt var ya, çok e, hamuru gevrektir yani. O yüzden gevrektir hamuru. Lezzetli olsun diye ben şey bıraktım, yumurtadan süt bıraktım. Süt zaten yumuşak tutuyor.
Tamam. Arkadaşlar bu da kaşarlı. Bunu da kaşarlı yaptım. Bismillah. Bu da böyle. Bunu da böyle bırakacağım. Şimdi böyle alayım elime. Ha, böyle yap, böyle olsun ki belli olsun hani. O etli, bu da kaşarlı, sucuklu. Arkadaşlar bakın, e, görüyorsunuz, bak buna da güzel oluyor yani bu da. Güzel oluyor yani. Bak altı da altı da aslında olur ha bunu. Şimdi altı da e, altını mesela bunu çevirip üstünden de yapabilirsiniz. Hatta ben bu olmasaydı bunu bunun üstüne bırakacaktım, böyle ters çevirecektim. Çok daha güzel, şahane olurdu. Ben yapardım yani. Ama güzel yapıyor yani bak. Sorun yok. Sizler de yapabilirsiniz pratiğini. Bunu her yerde kullanabilirsiniz. Dışarıda, evde. Ama bu sadece hani evde gider. Hı, altını açtım. Bu burada olsun. Arkadaşlar bu kaşarlıdır. Sucuklu kaşarlı. Bu, bu. Bayağı köpüklü. Güzel oldu. Kabardı yani. Güzelce. Bunu şimdi alacağım elime. Bismillah. Şöyle bırakayım. Bu kaşarlıdır. Hı, bu kaşarlıdır, bu da etlidir. Sucuk kıymalı. Arkadaşlar ben e, gözleme yaptım. Kıymalı işte etli gözleme, kaşarlı yaptım. Bitti. Çok şükür bitti. Elhamdülillah bitirdim. E, sunumlu işte sunumu bu. Yanında ayran, yeşillik. Nasıl arzu ederseniz yanında çay da çay da e, beraber de yiyebilirsiniz. Ayranla da yiyebilirsiniz. Nasıl arzu edersiniz. Arkadaşlar gözleme yaptım, yemeğimi yaptım, bitirdim. Ee, yani beğenmeyi, e, abone beğenip de abone olmayı unutmayın. Yorum, yorum atmayı unutmayın. Ee, başka e, tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Bay.